C S S ile linklere farklı özellikler verebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse mesela şunu bir link olarak çevirelim mesela. A taglarının arasına aldığımız anda artık bu bir link oluyor. Ve A'ya href ile link verelim. Videmy H T T P videmy nokta com olsun. A taglarının arasında da Videmy yazsın. Gördüğünüz gibi Videmy yazıyor. Şimdi ben bu linke C S S ile neler yaptırabilirim? Hemen style nokta C S S dosyasına gelelim. Font family kopyalayayım. Dursun hatta. Şimdi hangi tagda değişiklik yapacağım? A tagında. Dedim ki A tagında şöyle bir resmimiz var. Bu resmi eğitim sayfasından indirebilirsiniz. Burada A tagına verebileceğimiz bazı özellikler var. Mesela A link unvisited link. Hiç tıklanmamış linkin özellikleri. Yani hiç tıklanmamış link şu renkte olsun mesela, kırmızı olsun. Visited rengi var mesela. Tıklanmış linkin rengi ne renk olsun? A hover, mouse over link. Mouse linkin üzerindeyken bunun rengi ne olsun? A active selected link demiş. Bu da tıklandığı andaki mouse'la böyle mesela mouse üzerindeykenki rengi, tıkladığınız anda da o selected oluyor. Yani aktifkenki hali. Daha iyi anlamamız için mesela A link diyeyim. Normal hali yani unvisited hali rengi siyah olsun. Şöyle bakayım, evet. Color black. Herhangi bir sorun yok. Şimdi A link diyeyim. Ve buna diyeyim ki A link değil tabii ki de visited diyeceğim. Gördüğünüz gibi ziyaret edilmişse visited oluyor. Visited'ın rengi de sarı olsun. Visited color sarı. Visited sarı. Üzerindeyken A hover dersem bunun background color'ı, arka plan rengi kırmızı olsun. Şimdi sayfamıza geldim, yeniledim. Önceden biz bu linki ziyaret ettiğimiz için sarı oldu direkt. Mesela ben buraya videmy nokta com yerine videmy A S D yazarsam önceden ziyaret etmemiş olacağımız için bu siteyi gördüğünüz gibi siyah oldu ve üzerine geldiğimde görüyorsunuz arka plan rengi kırmızı oldu. Şimdi şöyle de yapabiliriz.
Ben bunu tıkladım, gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Bakın tıklıyorum, bir şey değişmiyor. Neden değişmiyor? Çünkü aktifde herhangi bir bir şey belirlemedik. Son olarak da A aktif dersem ve bunun background color'ını turuncu yapsın dersem veya şöyle ne renk yapsın, şöyle yeşil yapsın dersem. Şimdi Firefox'u yeniledim. Üzerine geldim. Kırmızı. Tıklayacağım birazdan. Tıkladım. Gördüğünüz gibi background yeşil yaptı. Bu şekilde farklı özellikler verebiliyoruz. Daha farklı kullanım şekilleri de olabilir C S S ile. Daha gelişmiş kullanım şekilleri. Ama genel itibariyle C S S'te link yapısı A link, visited, hover ve active şeklinde.